Merhabalar, burası Galia Türkiye. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Montaj bandındaki aracımız yeni bir araç. Nissan Qashqai iki bin yirmi üç model. Bu araçlarda arkadaşlar ortak demir diyebileceğim bir başka bir araç daha yok. Bu aracın çeki demiri sadece Nissan Qashqai iki bin yirmi iki sonrası bütün araçlara olan bir demir. Sadece Qashqai'ye takılabiliyor. Bu aracımızda da yine müşterimizin beyanı doğrultusunda hareket ettik ve e, müşterimiz bu arabada ithal karavan çekeceğini bildirdiği için on üç pinli ve CAN bus modüllü olarak montajımızı tamamladık. Elektrik tesisatında CAN bus modül uygulaması da yaptık arkadaşlar. Çünkü iki bin on dokuzdan sonraki Nissan Qashqai'ler C A N protokolü üzerinden çalışıyor ve elektrik tesisatına mutlaka CAN bus modülü de eklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Müşterimiz aracını ve çeki demirini sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.